Fenerbahçelilere buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Enerjimizi ve sinerjimizi bunlarla tüketmeyelim. Yolumuz uzun, yolumuzdan ayrılmayalım. Birlikte olalım, kenetlenelim. Evelallah bunların hepsinin üstesinden geliriz. Bizim bu saatten sonra tamamen tamamen birleşmemiz lazım. Tamamen birleşmemiz lazım. Ama bunu dilde değil, fiilen de gerçekleştirmemiz lazım. Kulübümüzün yanında olalım, çocuklarımızın yanında olalım. Onları unutmayalım. Bak arada demin sinirlendik hemen aile arasında. İrfan, İrfan Can Eğribayat'ı sinirlendim o bacak bacak üstüne atmayı. Ama en hassas yeri hemen biz o kardeşimizin gönlünü alırız. Çıkar Alanya maçında panter gibi oynar evelallah. Biz de abisi olarak gece hakkını teslim ederiz. Çünkü biz bir aileyiz. Aile arasında tartışabiliriz, kavga edebiliriz ama dışarıya karşı birleşmemiz ancak bizi başarıya karşı götürür. O yüzden ee, buna çok dikkat edelim.